Merhaba arkadaşlar. Ben Altıneller Okullarından coğrafya öğretmeni Ümit Vuranay. Bugünkü dersimizde ulaşım konusunu ele alacağız. İlk olarak coğrafi keşifler. 15. yüzyıl sonları ile 16. yüzyılın sonlarına kadar devam eden yeni yerlerin bulunması girişimine coğrafi keşifler denir. Avrupalılar kendilerini Asya ve Afrika'nın yanında fakir olarak görmüşlerdir. Asya ve Afrika'da bulunan altın, mücevher, ipek, porselen Avrupalıların dikkatini çekmiştir. Bu zenginliklere ulaşmak isteyen Avrupalılar doğuya ulaşmak için yeni yollar aramaya başlamışlardır. Bu dönemdeki en önemli ticaret yolları İpek ve Baharat yolu olarak adlandırılmıştır. İpek yolu, tarihin en eski ve en büyük ticaret yollarından biri olan İpek yolu, Çin'in doğusundan başlayarak Orta Asya üzerinden ikiye ayrılır. Birinci kol, Hazar'ın kuzeyinden geçerek Kırım Limanı'na ve Karadeniz kuzeyinden buradan Hazar Denizi'nin güneyi olarak da İran'ın üzerinden Anadolu'ya geçmektedir. İpek, porselen, kağıt, baharat ve değerli taşların taşınmasında kullanılan yoldur. İpek yolu kıtalar arasındaki kültürel alışverişine de olanak sağlamıştır. Baharat yolu. Eski çağlarda Asya ve Avrupa'ya bağlayan ticaret yollarından biri de baharat yoludur. Coğrafi keşiflerden önce Hindistan ile Akdeniz limanları arasında ticaret yapılan bir yoldur. Bu yol üzerinden Hindistan ve Güney Arabistan'da bulunan baharat ile Doğu Asya ülkelerinden sağlanan inci, mercan, elmas gibi değerli süs eşyaları Avrupa'ya taşınmıştır. Baharat sadece soyluların sofralarında bulunandır. Baharat yolu ilk zamanlarda Hindistan'dan karayolu ile Mısır'a kadar uzanıyordu. Moğol İmparatorluğu'nun dağılmasıyla bu yol tehlikeli hale gelmiştir. Arap ve Hintli tüccarlar deniz yolu ile İran üzerinden Suriye limanına ya da Karadeniz üzerinden Süveyş ve Akabe limanlarına baharatı ulaştırıyorlardı. Bu limanlara ulaşan baharat karayolu ile Akdeniz kıyısındaki limanlara ulaştırılıp deniz yoluyla Avrupa'ya ulaştırılmıştır. Önemli keşifler. 15 ve 16. yüzyılda Avrupalılar tarafından yeni ticaret yollarının bulunması amacıyla başlattıkları keşiflerdir. Coğrafi keşiflerin nedenleri: Avrupalıların coğrafi bilgilerinin artması, Avrupalıların gemicilik deneyimlerinin artması, pusulayı öğrenmeleri, açık denizlere dayanıklı sağlam gemilerin yapılması, Avrupalıların cesaret ve maceraperestliği, Doğu ülkelerinin zenginliklerine ulaşma isteği, İstanbul'un fethinden sonra Türklerin Doğu ticaret yollarına hakim olmaları, Avrupalıların açık denizlere çıkma isteği, Dünyayı tanımak istemeleri ve Avrupalı kralların gemicileri desteklemeleri. Özellikle İspanya, Portekiz, Ceneviz ve Venedik denizcileri burada önemli bir kısmı oluşturmaktadır. İlk keşif seyahatleri Atlas Okyanusu ve Afrika sahillerinde Fransız ve Cenevizli gemiciler tarafından yapılmıştır. Yüzyıl savaşlarından dolayı ilk keşifler kesintiye uğramıştır. Sonraki keşifler İspanyollar ve Portekizler başlatmıştır. Bartolomé Diaz, Ümit Burnu'nu Afrika'nın güneyinde yer alan Ümit Burnu'nu geçerek Hindistan ve Çin'e ulaşmak için yapılan keşiflerden ilk denemeleridir. Bu denemeler sırasında Portekizli gemici Bartolomé Diaz Ümit Burnu'nu keşfetmiştir. Vasco da Gama ise Bartolomé Diaz'ın keşfettiği Ümit Burnu'nu geçerek Hindistan'a ulaşmıştır. Kristof Kolomb, dünyanın yuvarlak olduğuna inanarak sürekli batıya giden Kristof Kolomb Amerika kıtasına ulaşmıştır. Ancak buranın Amerika yani yeni bir kıta olduğunu değil de Hindistan'a ait bir adı olduğunu söylemiştir. Magellan, Portekizli Magellan dünyayı dolaşan ilk denizci olmuştur. 1521 yılında Amerika kıtasını geçerek Filipinlere ulaşmıştır. Filipinler'de yerlilerle girdiği mücadelede hayatını kaybetmiştir. Yardımcısı Delcano bu yolculuğu tamamlamıştır. Coğrafi keşiflerin sonuçları. Eski ticaret yolları değişmiştir. Akdeniz limanları önemini kaybetmiştir. Atlas Okyanusu'na kıyısı olan limanlar gelişmiştir. İpek ve baharat yolları önemini kaybetmiştir. Keşfedilen yerler Avrupa sömürgesine girmiştir. Avrupalılar zenginleşmiş ve hayat standartları yükselmiştir. Keşfedilen bölgelere Avrupa'dan göçler olmuştur. Avrupa kültürü, medeniyeti ve Hristiyanlık yayılmıştır. Dünya tarihinde önemli sosyal, siyasal ve ekonomik değişiklikler olmuştur. Coğrafi keşiflerle önemini kaybeden Akdeniz limanları ileride Süveyş kanalının açılmasıyla tekrar önem kazanacaktır. Dünyayı birbirine bağlayan ağlar. İnsanların mal ve hizmetlerin ulaşım araçları ile bir yerden başka bir yere taşınmasına ulaşım ya da ulaştırma denir. Tarihsel süreç içerisinde ilk önce karayolları, daha sonraki buluşlarla gemi yapımının gelişmesine bağlı olarak deniz yolu, ardından sanayi devrimiyle demir yolu ve özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra 1950'den sonra havayolu ulaşımı gelişmiştir. İlk çağ, Orta Çağ boyunca Amerika, Avrupa, Asya ve Afrikalar kıtaları arasında etkileşimin çok az olmasının sebebi ulaşım, haberleşme ve iletişimin yeterince gelişmemiş olmasıdır. Günümüzde bilim, teknik ve teknolojik gelişme ile özellikle sanayi devriminden sonra kıtalar arası etkileşim hızlıca artmıştır.
Karayolu, İnsanlık tarihi içerisindeki en eski ulaşım yoludur. İlk yollar genellikle hayvanların kullandığı patika yolları olmuştur. Karayolu insanlar geçmişten günümüze kadar İpek yolu, baharat yolu, kral yolu ve çay yolu gibi ticaret yolları oluşturulmuştur. İpek yolu Çin'den başlayıp Avrupa'ya giden önemli bir ticaret yolu, baharat yolu Hindistan'dan Avrupa'ya, kral yolu ise arkadaşlar ilk çağ uygarlıklarından olan Lidyalıların başlattığı Manisa, Sart'tan Mezopotamya'ya kadar giden yoldur. Karayolu deniz ve demir yoluna göre maliyetli ve pahalıdır. Ancak tarihsel dönemler içerisinde önemini hiçbir zaman kaybetmemiştir. Bunun en önemli nedeni her yere rahatlıkla ulaşımın sağlanabilmesidir. Ülkemizde de en fazla kullanılan ulaşım sistemi karayoludur. Nedeni her yere ulaşabiliyor olmasıdır. Yol güzergahlarının oluşumunda yer şekilleri, iklim, su kaynakları ve ekonomik faaliyetler önemli rol oynamıştır. 1950'li yıllardan sonra ekonomik ve teknik gelişmişliğe bağlı olarak karayolunda trafik yoğunluğu artmıştır. Dünyada en yoğun ve en kaliteli karayolu ağları gelişmiş ülkelerde Kuzey Amerika, Batı Avrupa ve Japonya'dadır. Buralarda karayolu ağı sık ve gelişmiştir. Bunun nedeni bu ülkelerin gelişmişlik seviyesinin yüksek olması, sanayi, ticaret ve ulaşım olanaklarının çeşitlilik göstermesidir. Demiryolu. Demiryolu ulaşımı özellikle 1800'lü yıllarda buharlı lokomotiflerin icadı ile yük ve yolcu taşıma amaçlı başlamıştır. Sanayi devriminin başlamasıyla birlikte özellikle maden taşımacılığına bağlı olarak demiryolu önem arz etmiştir. İlk olarak İngiltere'de Manchester ve Liverpool arasında ilk ulaşım gerçekleştirilmiştir. Ülkemizde Osmanlı Devleti döneminde İzmir ile Aydın arasında yapılmıştır. Aynı zamanda ülkemizde demiryolu ağının gelişimine bakacak olursak, Cumhuriyet tarihinde, Cumhuriyet devriminin ilk zamanlarından itibaren ilk 10-15 yıllık süreç içerisinde demiryolu ağı hız kazanmış, ardından 1950 yıllardan sonra önemini kaybetmiş ve günümüzde tekrar demiryolu ağı önemli hale gelmiştir. Günümüzde hızlı ve elektrikli trenlerin devreye girmesiyle demiryolu ulaşımı iyice gelişmiştir. Yine gelişmiş ülkeler olan Amerika, İngiltere, Fransa, Japonya, Almanya demiryolunun yoğun olduğu ve hızlı trenlerin kullanıldığı alanlardır. Batı Avrupa ve Kuzey Amerika en sık, en yoğun ve en geliştiği bölgelerdir. Dünyadaki demiryolunun %60'ı bu bölgelerde bulunmaktadır.
Dünyadaki demir yollarının dağılışı. En yoğun ve en sık olanı Kuzey Amerika demiryolları, Avrupa demiryolları ve Japonya'da bulunan alanlardır. Bunun yanı sıra Asya demiryolları, Afrika demiryolları kıyı ile iç kesimler arasında bağlantı hatlarından oluşur. Güney ve Doğu Asya, Güney Afrika'da yoğunlaşmıştır. Demiryolunun yoğun olduğu yerlerde ekonomik faaliyetler gelişmiş ve çeşitlidir. Gelişmiş ülkelerde bu yoğunluk fazladır. Havayolu. 1950'li yıllardan sonra havayoluyla ilk kez ulaşım sağlanmıştır. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki dönemde havayolu hızlı bir gelişme göstermiştir. Dünyanın en hızlı, en güvenilir, en konforlu, aynı zamanda en pahalı ulaşım sistemidir. Diğer ulaşım türlerine göre geç başlayan ve hızla gelişen bir sektördür. Günümüzde havayolu öncelikle yolcu taşımacılığı için uygundur. Yük taşımacılığında ise maliyeti fazladır. Havayolları hızla gelişmektedir. Bunun nedenleri havaalanı, uçak sanayisinin ve bilim teknolojisinin hızla gelişmesi, uluslararası anlaşmalarla birlikte ülkeler arasında havayolunun desteklenmesi olmuştur. Ülkemizde 3. Havalimanı yap, işlet, devret modeliyle yapılmakta olan 3. Havalimanı ismi olarak İstanbul Havalimanı tüm bağlantılarla beraber maliyeti yaklaşık 10.2 milyar eurodur. İstanbul'un Avrupa yakasında 2018'de ticari uçuşlar başlamıştır. Burası tamamen bittiğinde Avrupa'nın en büyük havalimanı olacaktır. 3. Havalimanı'nı geliştirmek için Kuzey Marmara Otoyolu ve Yavuz Sultan Selim Köprüsü yapılmıştır. Dünyada havayolu ulaşımının geliştiği yerler Avrupa, Uzak Doğu, Amerika, Güneydoğu Asya'dır. Gelişmişlik düzeyinin fazla olduğu ülkelerde havayolu ağı sık ve yoğundur. Amerika Birleşik Devletleri yüz ölçümü fazla olduğu için iç hatlarda da yine havayolunun yoğun olarak kullanıldığı alandır. Deniz yolu. Dünya ticaretinin yaklaşık %80'i günümüzde deniz yoluyla yapılmaktadır. Deniz yolu taşımacılığı en ucuz ulaşım sistemidir. Nedeni çok fazla yükü tek seferde taşıyabiliyor olması ve yol yapım maliyetinin çok az olmasıdır. Dünyada deniz yolu trafiğinin yoğun olduğu alanlar ilk olarak ve en önemlisi olarak dünyanın en yoğun deniz yoludur. Batı Avrupa limanları ile Kuzey Avrupa'nın doğusundaki limanlar arasında ve Kuzey Amerika arasında yer almaktadır. Bu limanlar arasında deniz yolu trafiğinin yoğun olmasıyla sanayi, ticaret ve ekonomik gelişmişliğin fazla olduğu yerlerin bağlanması etkilidir. Ancak Kuzey Atlantik Deniz Yolu'nun en önemli sıkıntılarından biri kış dönemlerinde, sonbahar dönemlerinde sis olması ve akıntıların yoğun olmasıdır.
Akdeniz, Asya ve Avrasya Deniz Yolu. Avrupa'nın batı kıyılarındaki limanlardan başlayıp Cebel Tarık, Akdeniz, Süveyş kanalını geçerek Kızıldeniz boyunca devam edip Babülmendep'e ulaşır. Pasifik Aşırı Deniz Yolu, Pasifik Okyanusu'nun iki yakasında ticaretin yapıldığı deniz yoludur. Diğer deniz yolları ise Ümitburnu Deniz Yolu, Panama Deniz Yolu, Karayipler, Meksika Körfezi olarak ele alınmaktadır. Dünyadaki önemli boğazlar ve kanallar. Boğaz, doğal yollarla oluşan denizleri birleştiren su yollarına denir. Kanal ise insan eliyle açılan denizleri birleştiren su yollarıdır. Panama Kanalı, Büyük Okyanus ile Atlas Okyanusu'nu birbirine bağlar. Kuzey Amerika ile Güney Amerika arasında yer almaktadır. Bu kanalın yapımıyla Magellan Boğazı'nın önemi azalmıştır. Basamaklı sisteme sahiptir ve su kaldırma kuvvetinden yararlanılmıştır. Panama Kanalı'nda deniz canlıları geçişleri yaşanmamaktadır. Süveyş Kanalı Akdeniz ile Kızıldeniz'i birbirine bağlar. Asya ile Afrika kıtası arasındadır. Kanaldan geçişler 24 saat usulüne göredir ve gemi trafik yönetim sistemleri mevcuttur. Süveyş Kanalı Mısır'a aittir. Süveyş Kanalı'nın açılmasıyla Ümitburnu önemini kaybetmiştir. Kiel Kanalı Baltık Denizi ile Kuzey Buz Denizi'ni birbirine bağlamaktadır. Kiel Kanalı Almanya'ya aittir. Korint Kanalı Mora Yarımadası ile Yunanistan'ı birbirine bağlar. Büyük gemi geçişleri için uygun değildir. Çanakkale ve İstanbul Boğazları Asya ile Avrupa kıtalarını birbirine bağlayan ve Türkiye sınırları içerisinde bulunan boğazdır. Panama ve Süveyş kanalına göre bir yıl içerisinde daha fazla gemi geçişi bu kanallarımızdan yapılmaktadır. Hürmüz Boğazı Basra Körfezi ile Hint Okyanusu'nu birbirine bağlar. İran ile Umman arasında yer almaktadır. Petrol ticaretinin yoğun olduğu bir boğazdır. Malakka Boğazı Malakka ile Endonezya'nın Sumatra adası arasında yer alır. Burada arkadaşlar korsan tehlikesi yoğundur. Babülmendep Boğazı Kızıldeniz ile Hint Okyanusu'nu birbirine bağlar. Yemen ile Somali arasında bulunmaktadır. Ümitburnu Afrika'nın güney kıyısında en güney ucunda yer almaktadır. Süveyş kanalının açılmasıyla önemini kaybetmiştir. Bering Boğazı Asya ile Kuzey Amerika arasında yer almaktadır. Tarih değiştirme çizgisi yer alır. Yılın büyük bir döneminde donmuş bir şekilde bulunmaktadır. Hudson Körfezi Kuzey Amerika'da Kanada sınırlarındadır. Magellan Boğazı Güney Amerika'nın en güneyinde yer almaktadır. Panama Kanalı'nın yapılmasıyla önemini kaybetmiştir. Cebeli Tarık Boğazı Atlas Okyanusu ile Akdeniz'i birbirine bağlar. Fas ile İspanya arasında yer almaktadır. Dover Boğazı İngiltere ile Fransa arasındadır. Dover Boğazı altında Manş Demiryolu hattı yer almaktadır.
Demir yoluyla ulaşımla ilgili sorulara bakacak olursak, Asya ile Afrika kıtalarının sınırını oluşturur. Mısır topraklarında yer alır. Yukarıda özellikleri verilen su yolu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Asya ile Afrika arasında yer alan, Mısır'a hakim olan ve aynı zamanda Kızıldeniz ile Akdeniz'e birbirine bağlayan kanal Süveyş kanalıdır arkadaşlar. Dünya demiryollarının dağılışı göz önüne alındığında haritada numaralandırılan yerlerden hangilerinde demiryolu ağının daha fazla geliştiği söylenebilir? Demiryolu ağı daha çok gelişmiş ülkelerde bulunmaktadır. 1 numaralı yerde Amerika Birleşik Devletleri, 2 numaralı yerde Avrupa ülkeleri demiryolu ağının yoğun olduğu alanlardır. Demiryolu ulaşımı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Demiryolu taşımacılığı ilk kez Manchester-Liverpool arasında gerçekleşmiştir. Demiryolu ulaşımının ilk olarak kullanılan buharlı lokomotiflerde ilk önce kömür, sonra yük ve yolcu taşımacılığı yapılmıştır. Demiryolu taşımacılığı kara taşıma araçlarına göre daha maliyetlidir. Bu yanlıştır. Demiryolu taşımacılığı daha ucuzdur. Demiryolu Amerika, Japonya, Avrupa'da gelişmiştir ve 20. yüzyılın başlarında en çok gelişen ulaşım türü olarak ele alınır. Hürmüz Boğazı yukarıdaki verilen ülkelerin hangileri arasında yer almaktadır? Hürmüz Boğazı Basra Körfezi ile Umman Denizi'ni birbirine bağlar. 1 ve 3 nolu ülkeler Hürmüz Boğazı'nın hakim olunan yerlerindedir. Dünya deniz ticaretinde haritada numaralandırılan boğazlardan hangisi Orta Doğu'da petrollerin dünyaya pazarlanmasını sağlar? Orta Doğu'da petrollerin yoğun olduğu yerler Hürmüz Boğazı'dır. Bu da 5 numaralı yer olarak ele alınmaktadır. Bugünkü dersimizde ulaşım konusunu ele aldık arkadaşlar. Altıneller TV kanalımıza abone olmayı unutmayalım.